Ve muhalefet cephesi Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından yeni bir video paylaştı. Kadın haklarına yönelik tartışmaları değerlendirdi. Ana muhalefet lideri kadınların kazanımlarını kaybetmesine izin vermeyiz dedi.
Bay Kemal aslında baharların en güzelini vaat ediyor. Kadınlar için de bahar gelecek diyor. Çünkü Bay Kemal kadınlar güçlendikçe Türkiye'nin de güçleneceğini biliyor ve buna inanıyor.
Evinin mutfağında kamera karşısına geçti, kadınlar için seçim vaatlerini sıraladı.
Bu aralar gittiğimiz her yerde kadınlar sessizce yanıma geliyor. Seçimle ilgili sorular soruyorlar. Çok ama çok kaygılılar. Hepsinin kaygısı aynı. Temel kadın haklarının bir seçimde oylanmasını anlayamıyorlar.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu seçim kampanyasını sosyal medyaya da taşıdı. Tüm kadınları saat yirmi birde buraya davet ediyorum, konuşmamız lazım paylaşımının ardından Twitter hesabından yeni bir video yayımladı.
Çocuğa, yaşlıya, hastaya, evin işine, her şeye yetmeye çalışıyorlar. Ve çoğu ev kadınının hiçbir güvencesi yok bu ülkede. Bu yük yeterince ağır değilmiş gibi bir de şimdi en temel haklarının alınması tehdidiyle karşı karşıyalar.
Yeniden Refah Partisi'nin ittifak görüşmelerinde gündeme getirdiği altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayla ilgili tartışmalar gündemindeydi.
Türkiye sizleri çok yordu. Bunu biliyorum. Özellikle genç muhafazakar kadınlara Bay Kemal gelirse kazanımlarınızı kaybedeceksiniz propagandasını yaptılar. Sürekli yalan söylediler. İftira attılar. Karalamalar yaptılar. Altını özellikle çizmek isterim. Bay Kemal asla ama asla kazanımlarınızı kaybetmenize izin vermez.
Kadınlara yönelik vaatlerini tek tek sıraladı.
Bay Kemal aile destekleri sigortası üzerinden ev kadınlarının sosyal güvenliğinin sağlanmasını öneriyor. Kadına yönelik şiddetle mücadelede gerekli tüm mekanizmaları ve bütünlükçü politikaları hayata geçirmeyi öneriyor.
C H P lideri bugün de onuncu Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'i ziyaret etti. Ziyaretin ardından Kılıçdaroğlu'nu kapıya kadar uğurlayan Sezer, gazetecilerin sorularını da yanıtladı.
Başarılı olmasını diliyorum. Yeter mi?
Destekliyor musunuz efendim?
Evet.